Artık kışa yaklaşıyoruz. Sonbahar kendini göstermeye başladı. Bugün yine çok güzel etkinliklerimiz olacak. Güzel bir güveç yapacağız. Öğrencilerimizden bir kardeşimiz irmik helvası yapacak. Zeytin çayı ve böğürtlen çayı da yapacağız bugün. Dün yaptığımız incir reçelinin de tadına bakacağız. Bahçemizde domateslerimiz kar yağmadan 3-5 tane verirse alacağız. Mısırlar da verirse alacağız. Maksat vermesi değil, maksat eğlencesi. Lahanaları tek sarmalık olunca topluyoruz. Tekrar hep beraber ekip arkadaşlarıyla saracağız. Maydanoz ve patateslerimiz de burada. Çilekler yedi veren. Yine başladılar vermeye. Farklı bir pozisyonda salatalarımızı ektik. İnşallah onlar da verecek. Kuşlarımızı da düşünüyoruz. Burada kuş yuvalarımızdan bir tanesi. Çok güzel, harika bir kuş yuvamız var. Şurada yine tekrar bir şeyimiz var. Salatalarımız başladı olmaya. Görüyor musun burada bak güzelce. Orada tepede de yardımcı elemanlarım var. İrmik helvasıyla şey yapanlar var. Yeni bir yer yaptık. Onları da görmek lazım. Şimdi işe başlayacağız. Haydi gençler gelin bakalım. İşe başlayalım artık. Mücahit, ne kadar kaçarsan yine de iş seni gelip buluyor. Belki bir gün çok kısa bir süre sonra şeye geçeceğiz inşallah nasip olursa. Bu ekip arkadaşları kim? Burada biz ne yapıyoruz? Onu da ayrıca bir gün anlatacağız inşallah. Haydi şimdi başlayalım. Soy kesişini bana bırak.
Tamam.
Zeytinyağımızı dökelim biraz dibine. Evet. Önce soğanları dizelim. Şöyle. Şimdi patateslerimizi dizelim. Çok lezzetli olacak. Hem gönlümüzü hem de en güzellerini bunun içine koyuyoruz. Patatesleri de hallettik. Şimdi sıra dünden hazırladığımız etlerimiz var. Şimdi bunlara dün süt koyduk, zeytinyağı koyduk, terbiye ettik. Şimdi dizeceğiz buraya.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Burada devam etsin. Daha sonra fırına alacağız. Şimdi buraları ayarlayalım. Enes, irmik işine başlıyoruz. Mücahit, sen de zeytin çayını artık yapmaya başla. Zeytin çayını. Bu arada kitaplarımızdan da bahsetmek lazım. Bu kitapların hepsini biz ekip arkadaşlarımızla birlikte okuduk. Dünyayı kim yönetiyor? Chomsky'ninkini, Orta Doğu tarihini, ondan sonra küresel siyaseti, psikolojik savaş, Afrika'ydı, Orta Asya'ydı. Bütün şeylerle ve dünyayla da ilgili bilgilerimiz olsun. Aslında biz şunu istiyoruz. İki özellik, üç özellik, dört özellik. Bir genç de 20 yaşında iyi bir okuma, iyi bir sanat dalında bir çalışma, müzik dalında iyi bir spor ve iyi de kültürü geniş olmuş, geniş kapsamlı, küresel güçlerin hakim olduğu dünyada varacağı ve yaşayacağı, gelecekte idareci olacağı sistemlerde nasıl bir bakış açısı ve etrafında neler var onun farkında olacak bir bakış açısı da yakalamaya çalışıyoruz. İnşallah çok güzel olacak. Mezun ettiğimiz bir sürü gencimiz var. Yenilerini de mezun edeceğiz. Ve çok harika yeni nesilde yeni güzel insanlar, yeni idareciler sahaya süreceğiz Allah izin verirse. Haydi bismillah. Haydi şimdi bir zeytin çayı yapalım. Sakinleştiricidir. Güzel idrar söktürüyor. Çok rahatlatıcı. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Çok rahat oldu. Enes, birlikte hazırlayalım. Buyur. Bunları biraz şöyle kırdığımız zaman aroması daha güzel ekleniyor ona. 15 dakika bekleteceğiz. Ondan sonra birer bardak içtikten sonra tekrar bir sefer daha doldurabiliyorsun çayını. Çok güzel oluyor. Tamam.
Altı bayağı pişti. Şimdi üstü de güzel pişsin. Şöyle güzelce fırına sürelim. Çayı kapatalım. Evet. Oh. Evet, böğürtlen çayı hazırlıkları da başladı. Bugün çok dolu bir gün Enes. Bol nimetli bir gün. 15 dakika sonra ona da başlayalım. Haydi bakalım nasıl olacak bir görelim. Haydi Enes, zeytin çayı oldu. Getir bakalım, tadına bir bakalım. Muğla'nın dağlarından Mücahit kardeşimizin topladığı. Mücahit'ten biz zeytin yaprağı istiyoruz. O zeytinyağı anlıyor. Ondan sonra geliyor, zeytin yaprakları nerede? Abi bizde zeytin yok diyor. Çok güzel gözüküyor.
Altın sarısı.
Bir bakalım.
Teşekkür ederim Enes'ciğim.
Ah, gerçekten lezzetli şey, aroması da öyle çok şey değil. Genelde bitki çaylarının tadı çok şey olur. Bu çok güzel.
Abi sen araştırmışsın. Nedir bunun faydaları?
Ama bu bağırsakları temizliyor, rahatlatıyor, idrar sökücü, tansiyon düşürücü. Bunu da bana bir doktor arkadaş tavsiye etti. O gün bugündür yaklaşık 6-7 aydır her gün içiyorum hemen hemen. Çok ciddi faydasını gördüm. Yani gerçekten güzel. Biz zeytin çayı içtik gençler. Enes, bana da doldurur musun? Ben de tadına bakayım.
Me too.
Bu da şeye benziyor. Aynı zeytin çayına. Sen zeytin yaprağı mı koydun?
Yok abi estağfurullah.
Emin misin?
Eminim abi. Şahitlerim var.
Evet. İsmail, bakar mısın? Bu zeytin yaprağı, bu böğürtlen. Azıcık daha, biraz daha koyu bu. Tadına bakalım.
Tadı farklı.
Bunun tadı farklı. Biraz da böyle şeyli, tatlı, lezzetli bir tadı var.
İçilir yani. Güzelmiş.
Çok güzel. <clears throat> Böğürtlenin sadece reçeli değil, çayını da içmiş olduk.
Abi biz böyle üst üste hepsini karıştırıyoruz ama <laughs> devrilip kalkıyor
Acaba üst üste karıştırıyoruz, bir şey olmasın? Olmaz herhalde. Doğal, doğadaki olan şeyler ne olacak?
İnşallah. Başla.
Dur bakayım, aldım.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel olmuş. Şimdi hemen şeye başlayalım. Pilava, sen de irmiğe başla. Yemeğimiz pişti. Bulgur pilavını da yapalım güzelce. Etin yanında güzel gider. Biraz da tereyağı koyalım. Evet, şimdi Enes'le birlikte irmik helvası yapacağız. Ben bilmiyorum. Enes tarif edecek bana. Enes, ne yaptın orada şimdi?
Burada bizim kesme şekerlerimiz vardı. Önce onu erittim sütün içinde.
Evet. Sütün içinde kesme şekeri erittik. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bizim tereyağımızı koymamız lazım.
Tereyağı mı koyacağız? Yetecek mi?
Yetireceğiz.
Evet, çok güzel.
Hepsini alıyoruz, israf olmasın.
Tereyağının arkasından irmik mi şey yapacağız, ona dökeceğiz?
Aynen, irmik koyacağız.
Dur ben istersen bunda kalanları da alayım.
Şimdi biz sayıca çoğuz. O yüzden 4 bardak irmik koyacağım.
4 bardak irmik koyduktan sonra ne yapıyoruz?
Sonra fırına koyacağız. İrmiği yağda kavuracağız.
Ondan uzun bir süre sonra bitiyor.
Tamam.
O kadar mı?
Sonra kavurduktan sonra şeker karışımımız var bizim. Onu koyunca zaten lapa bir kıvamı gelecek.
Şuraya koy. Tamam. Bu arada pilavımız şey oldu.
Yağımız eridikten sonra irmiğimizi eriyen yağda iyice kavuruyoruz. Rengi kahverengiye gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet İsmail, sana özel çalışıyorum.
Gel Enes gel. Ben sana şeyleri vereyim.
Nazar değmesin.
Nazar çıktı hocam. Böyle atmayacaktım.
Evet arkadaşlar. Buyurun. Güzel bir günün sonunda güzel bir ödülü hak ettik. Bir tadına bakın bakalım olmuş mu, becermiş miyiz, bu işi yapabilmiş miyiz? Ben helvanın tadına bakacağım. Helva çok güzel Enes, ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Gökay, reçel nasıldı?
Reçel güzel abi. Güzel olmuş, eline sağlık.
Evet arkadaşlar, diğerleri nasıl?
Pilav tam kıvamında olmuş abi. Mükemmel ötesi. Et harika.
Tek de eti yemiyorsan Nuri sen arkadaşlara ver, onlar hallederler.
Ticaret yapıyorum abi. Alacağım abi şimdi.
Afiyet olsun. Başka bir güzellikte buluşmak üzere. Herkes Allah'a emanet ediyorum.